El demiri.
Kolay gelsin Mehmet Ustam.
Sağ ol, eyvallah.
Ne yapıyoruz şimdi?
Ankara'da bal sağımı.
Balımızı topluyor muyuz?
Evet. Evet, çok güzel. İlk balımızı alıyoruz.
Maşallah.
Bal yap yok diyenler görsün. Bu sene herkes sıfır çekti. Çok şükür biz doğal şekersiz bir ilk balımızı aldık. Girmiyor.
Kısa mı almışız?
Sığmıyor da. Hocam el demiri vereceğim mi?
Elderini
Bir tane kart getirsene bana, küçük kart. Küçük kart, şuradan bir kat getir.
ne kartı?
Kat kat.
He?
Kat kat, bal katı.
Ha, balgatı mı?
Ha şurada getir. Katı alacağız, ona sığmıyor.
Sığmıyor mu?
Yok.
Bilemedim ne var?
Olmaz öyle. Öyle yağma yapar. Bunu yere koyma.
Nereye koyacağız? Al.
Yere yere koy, yere yere. Böyle ortaya koydum, hep yağma yapar. Var mı yok mu? Doğru koysan hocam. Yok oluyor. Yok. Dursun. Sen bunu kapat abi. Sen çuvalı kapat yeterli.
Mevsim çabuk bittiği için tam doldurmamış mı?
Evet ama şekersiz, doğal yüzde yüz. Bu kadar olur. Erken başladı, erken bitti.
Gerisini almaya gerek yok. Bu az.
Tamam.
Bunu da almaya gerek yok. Onları arabaya koyabilirsiniz. Belki gelirse bunlara yapabilir. Böleceğim diyorsan bölelim ikiye.
İkiye bölelim.
Bölelim mi?
Bölelim.
Tamam o zaman. Sen şu balı bir arabaya getir. Kapat. Kapat öyle bölelim.